Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımda hoş bulduk. Slatikoğlu'dan yepyeni şaşırtan karelerimiz geldi. Slatikoğlu'nun yepyeni olaylı fotoğraflarını hemen sizlere de sunuyorum. Neler oluyor arkadaşlar? Slatikoğlu'nun sevgilisiyle yaptığı şok görüntüleri hemen size de sunuyorum. Yine bizleri şaşırtmakla kalmıyor. Olaylı yaratan fotoğrafları hemen size de sunduğum Slatikoğlu'nun sevgilisinin olaylı fotoğraflarını Sizleri de görünüşümdeyim. Herkese şok eden bu sevdeleni kararı yenisizleri de sunuyorum. Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar, İyi seyirler.